E tabii okul müdürlerinden bir açıklama gelmiyor ama mesela bugün Keçiören'de bir okulun ikinci katı temizlenmişken yetkililer gelip derhal burayı bırakın dediler. İki katı temizlenmiş oldu. Bir katı pis haliyle kaldı. Herhalde okul müdürü kendisi temizleyecek. Yani ona kim aradı, kim müdahale etti bilmiyorum. Şimdi son günlerde basına yansıyınca okullardaki kirlilik ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın personel temin edememesi, ki okuldan açılacağı tarih belli. Eğer temin edilecekse bunun okullar açılmadan temin edilmesi lazımdı. Hemen devreye girdik ve bir çağrı yaptık. Arzu eden okullara form doldurmaları karşılığında hijyen malzemesi vereceğimizi söyledik. Aynı zamanda da ertesi günde talebin çok olduğunu görünce temizlik yapmamızı isteyen okullar olursa buna da katkıda bulunacağımızı söyledik. Orada küçücük çocuklar eğitim görüyor, onların vücutları daha hassas, onların mikroptan, pisten, kirlilikten arınmaları lazım. Bu sefer ikinci günde temizlik isteyen okullara form doldurun dedik. dokuz yüz yirmi beş tane okuldan hijyen talebi geldi. Bugüne kadar iki yüz iki tanesini verdik. Bu hafta sonuna kadar da geri kalan tamamını vereceğiz. Dolayısıyla temizlik e, isteyen, okulu temizleyin diyen talep iki yüz yetmiş bir tane bugün itibariyle. Fakat bunlardan dün yüz altı taneydi. Bugün yüz on üç tanesi biz istemiyoruz dediler. Herhalde kendileri temizleyecek. Başka yorum yapmak istemiyorum. Çünkü hiçbir okul müdürü herhalde o çocukların kirli bir okula gelmesini istemez. Sonuçta kırk sekiz okulda otuz bin tane küçük çocuk tertemiz temizlenmiş okullara gidecek. Darısı diğerlerinin başına diyorum. Şimdi şöyle bir mesaj atmışlar. Bunu da özellikle yarın okula gittiklerinde pis bir okulda karşılaşırsa öğrenci velileri lütfen bunu okul müdürüne sorsunlar. Belediyeden hiçbir şey istemeyin diyor. Biz zehirli gıda falan vermiyoruz. Biz temizlik malzemesi veriyoruz ve okulları temizlemeye talibiz. Böyle bir olayın bu kadar ülke gündeme taşınmasını da gerçekten garipsiyoruz. Biz bütün kurumlarla işbirliği yapmaya hazırız. Yeter ki oradaki çocuklar güzel bir şekilde eğitimlerini alsınlar.